Şimdi buraya sıkıştırılmış dosya geldikten sonra dosyayı seçiyorum. Dosyayı seçtikten sonra Extract Compress var. Extract açmak demek, compress sıkıştırmak demek. Burada aynı masa üstünde zip, WinZip ya da WinRAR programı kullanır gibi dosyaları sıkıştırıp açabiliyoruz. Seçtikten sonra Extract diyorum. Açılacak dosyayı söylüyor. Public HTML'in içindeki, yani ana dizinimizin içindeki WordPress 3.0.1 tr zip dosyası açılacak. Burada ana dizine yüklemesini söylüyorum ve Extract Files diyorum. Şu anda dosyalar açılmaya başlandı. Buradan bakarsak WordPress isimli bir dizine bütün dosyalar açıldı. Şimdi yapacağımız şey buradan bu dosyaları seçip buradan Select All diyorum. Daha sonra Move File diyorum. Şimdi bakarsak taşınacak dizin, taşınacak dosyalar burada. Taşınacak dizinde WordPress dizini gözüküyor. Bunu siliyorum. Public HTML yani ana dizine dosyaları taşıyorum. Evet, klasöre bakarsak şu anda bulunduğumuz klasörü buradan görüyoruz. Public HTML'in WordPress'in içi boş. Tekrardan Public HTML'i tıklayıp ana dizine geliyorum. Burada WordPress zip dosyamız kaldı. Bir de WordPress dizinimiz var. Bu dizini seçiyorum. CGI bin dizinini seçiyorum. WordPress'i seçiyorum. Bunlara ihtiyacımız yok. Delete diyorum. Şimdi bu şekilde dosyalarımız ana dizine gelmiş oldu. Şimdi buradan rcinfo'yu seçip bir ayar yapmak istiyorum. Public HTML'i seçtiğim zaman sonunda 750 yazıyor. Bunun 750 olması güvenlik açığı demek. Change permission deyip buradan grup izinlerini yok ediyorum. 700 yapıyorum. Sadece kullanıcı ulaşabilsin diyorum. Sistem kullanıcıları 700 yaptım. Şu anda daha güvenli bir şekilde sitemiz. Bu ayarı mutlaka sitelerinizin ana dizinine yapın. WordPress kullanıyorsanız özellikle WordPress'e de yapabilirsiniz. Şimdi bakarsak rc eğitim info diye rcegitim.info. Evet, WordPress hata veriyor. WordPress hatasında wp-config dosyası yok dedi. Bu dosyaya ihtiyacım var dedi. Web arayüzüyle üretebilirsiniz dedi. Biz aynı şekilde web arayüzüyle üreteceğiz bu dosyayı. Fakat her sunucuda çalışmayabilir diyor. En sağlamı sizin üretmeniz diyor. Yapılandırma dosyasını yarat diyelim. Bakalım. Yapılandırma dosyası nasıl yapacak? Veri tabanının adı, kullanıcı adı, parola, veri tabanı sunucusu, tablo öneki girerekten bunu yapabilirsiniz. Devam edebiliriz dedik. Bağlantı ayarlarını vermeniz gerekiyor dedi. Veri tabanı adı, kullanıcı adı, parola, veri tabanı sunucusu, tablo öneki dedi. Bunlara sahip değiliz. Ben burayı kapatıyorum.